Antalya Ticaret ve Sanayi Odası'nın bir Ekim'de gerçekleşen seçimleri çekişmeli bir şekilde devam ediyor. Her iki tarafın da kendi listesinin kazandığını ilan etmesiyle Antalya'da kafalar bir hayli karışmış durumda. Ardından yetmiş altı sandık sonuç tutanakları ve birleştirme tutanakları üyelere sunulmak üzere askıya çıkarıldı. Detayları izliyoruz.
Antalya'nın en büyük kuruluşlarından olan Antalya Ticaret ve Sanayi Odası başkanlık seçimlerinde kıyasıya rekabet devam ediyor. bir Ekim'de gerçekleşen Antalya Ticaret ve Sanayi Odası başkanlık seçimleri çekişmeli bir şekilde devam ediyor. Kırmızı ve mavi liste olmak üzere her iki tarafında ben kazandım demesi kafaları karıştırdı. Meclis üyeliğinde çoğunluğu kazandıklarını iddia eden ATSO Başkan Adayı ve mevcut Başkan Davut Çetin ve ATSO Başkan Adayı Antalya Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Ali Bahar açıklamalarını sürdürüyor. Lider Haber'e özel konuşan mevcut Başkan Davut Çetin, algı yönetimi yapıldığını ileri sürerek kazandığını zannetmediğini, kazandığını bildirdi. Çetin, mavi listenin bir meclis üyesi daha kaybettiğini iddia ederken Ali Bahar'dan da yanıt gecikmedi. Sayısal üstünlük elde ettiklerini dile getiren Bahar, kendinden emin bir şekilde Cuma günü belli olacak sonuçların ardından ATSO'nun başkanlık koltuğuna kendisinin oturacağını yineledi. Çekişmeli devam eden seçimlerin ardından Antalya Ticaret ve Sanayi Odası'nda yetmiş altı adet sandık sonuç tutanağı ve birleştirme tutanakları askıya çıkarıldı. ATSO'da askıya çıkarılan sonuçları meslek komitesi ve meclis üyeleri kontrol etti. Kesin olmayan sonuçlarla birlikte adaylar sonuçların Cuma günü yapılacak olan ATSO meclisinde netleşeceğine işaret ediyor. Her iki taraf da üstünlüğünü sürdürmekte kararlı adımlar atıyor.
Evet, Antalya'da herkes bu sonuçları merak ediyor. Bakalım neler olacak.